Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Ee, geldik e, Yengeç Burcu'na. Yengeç Burcu bakalım Şubat ayında neler yaşayacak? Evet, e, kartlarımı karıştırırken e, hatırlatmamı yapayım. E, kanalımıza abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. E, zil buton, butonuna basmayı da ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. E, biliyorsunuz e, özel bakımlar yapıyorum. E, özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ayrıca benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. E, orada da açılımlar yapıyorum. Benim kanalıma da abone olursanız çok ama çok mutlu edersiniz beni. Hepinize minnettar olurum. Evet, bakalım görelim Yengeç burçları Şubat ayında neler yaşayacak. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Beni, e, beni sorarsınız, ben de iyi olmaya çalışıyorum. Evet, sizleriniz de, sizlerin desteği sayesinde e, gayet iyi gidiyor her şey. Hepinize gerçekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hep de olun diyorum. Evet, bakalım yengeç burçları e, bir mahkeme kağıdıyla, e, kartıyla açtınız. Değnek ikilisi var, bir şeyler bekliyorsunuz. Evet, bakalım önce dizelim, sonra yorumumuzu yapalım. Pardon. O Yengeç Burcu, yolculuklar var, bir yerlere gidiliyor. Evet. Bir mahkeme kartı çıktı. Ee, bu hayatınızla ilgili bir karar, bir uyanış, bir diriliş kartı, mahkeme kartı. Ee, diğer adaletle alakalı değil. Bu adalet sizin, yani bu mahkeme sizin hayatınızla ilgili, sizin kararlarınızla ilgili bir uyanış var, bir değişim var hayatınızda. Belki sizler uyanışa geçeceksiniz sevgili yengeç burçları.
Ben de bir yengeç burcu olarak gerçekten bir uyanışa geçtim diyelim. Zaten e, güneş tutulmasından sonra astrologlarımız söylüyor, İnsanlar uyanacak, değişecek, her şey değişecek. E, Kova burcu, e, Kova çağı da başladı biliyorsunuz. E, Kova çağı iletişimdir, e, uyanıştır. E, öyle bir değişim var e, ve e, bu değişim hayatınızla ilgili, e, ilişkinizle ilgili, artık yapmak istediklerinizle ilgili olabilir. Evet, değnek ikilisi var. E, değnek ikilisi karar vermeniz gereken bir olay var. Ya da bir anlaşmanız var. E, ama bu anlaşma henüz bir sonuca bağlanmamış. Bu ilişki de olabilir. Dediğim gibi iş, sağlık, kariyer, herhangi bir konu. Herkes kendi konusunu biliyor tabii. Bir anlaşma yapılacağı ya da yapılmış olup sonucunu bekliyorsunuz. Buradan ötürü, bundan ötürü bir huzursuzluğunuz var. Burası hani kolektif olduğu için herkes kendi konusunu biliyor. Kendi niyetinizle ilgili bir şey söz konusu. Kılıçların dokuzlusu, huzursuz, uykusuz geceler, pişmanlıklar var. Belki e, huzursuzsunuz olacak şeylerle ilgili, niyetinizle ilgili bir huzursuzluk yaşıyorsunuz. İstemediğiniz bir şeyler belki de gerçekleşiyor etrafınızda. Canınızı sıkan olaylar e, bayağı bir huzurunuzu kaçırmış gibi. Ama diyor ki e, içine dön, meditasyon yap, bir süre dinlen. Bu dinlenmeye ihtiyacım var. E, ermiş kartı. Bir ara ver, ondan sonra yolun aydınlanacak diyor. Yani bir süre dua et, dua etmeye ihtiyaç var. Ondan sonra mutlaka bir çıkar yol, bir selamet kapısı açılacak diyor. Evet, bir değnek kralı çıkmış. Belki bu enerjiye bürüneceksiniz. Burada değnek kralı, değnek kraliçesi fark etmiyor biliyorsunuz. Cinsiyet yok tarotta. Biz, siz artık değişeceksiniz. Daha hareketli, daha aceleci, daha atılgan, tutkulu olacağınız bir döneme gireceksiniz. Hayatınızda böyle bir değişiklik var. Çünkü e, kılıçların altılısı, bakın burada bir yol.
Uzak bir yol, bir taşınma olabilir. Hayatınızda bir değişiklik var. Bu değişiklik ilişkiyle ilgili olabilir, iş değişikliği olabilir, ev değişikliği olabilir ya da sağlık sorununuz varsa onunla ilgili bir yol yapmanız gerekebilir ama hayatınızda bir yola çıkış var. Yer değiştirebilirsiniz, bilinç değiştirebilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz. Evet, haberleriniz ard arda geliyor. Bakın e, değnek sekizlisi, sık sık görüşmeler yapacağınız haberler alacaksınız. Bunlar telefon haberleri olabilir. Mail, e, mesaj e, olabilir. E, güzel haberler ama hızlı hızlı haberler var. Burada e, kılıç yedilisi, niyetinizle ilgili e, aldatıldığınızı belki düşünüyorsunuz. Belki bazı bir şeylerin sizden kaçırıldığını, e, size gerçeklerin söylenmediğini belki e, düş, düşünüyorsunuz. Böyle bir enerji. E, ya da olduğunuz yerden memnun değilsiniz, kaçıp gitmek istiyorsunuz. E, birilerinden kaçıyorsunuz veyahut da e, böyle bir şey. Ve kılıç beşlisi, söylenen sözler, canınızı sıkan olaylar, kişilerin davranışları, sizi üzen gelişmeler var hayatınızda ya da siz böyle düşünüyorsunuz, bir şeyleri birilerine kızıp hani söyleniyor olabilirsiniz. Burada bir yatak söz konusu. Yengeçler, sağlığınıza dikkat edin. Astrologlar da bu konuda çok uyarıyor Yengeç Burcu için. Ee, yıl içinde de yirmi bir yılı içinde de birkaç ayda sağlık sorunları görünüyor. Buna ben de dahilim ve şu anda o sağlık sorununu yaşamaya başladım. Ee, sağlığınıza dikkat edin. Ee, sağlıkta bir sorununuz varsa, gerçi bu e, geçici bir rahatsızlık, çabuk ayağa kalkacaksınız. Eğer e, değilse niyetinizle ilgili belki bekleme süresi, e, bir süre bekleyeceksiniz. Yani üçlü bir süre bu. Üç hafta, üç ay e, gibi e, bir süre bekleyeceksiniz ve sonra kalkacaksınız ya da dinlenmeniz gerekiyor. Çok yorgunsunuz, çok yoruldunuz. E, uykusuz geceleriniz oldu. Uyumanız, dinlenmeniz konusunda uyarıyor bu kart. E, ama niyetinizle ilgiliyse bir süre bekleyeceksiniz. Bu ilişki de olabilir, e, iş olabilir, e, herhangi bir e, alım satım konusu olabilir.
Ama diyorum ki sağlığınıza dikkat edin. E, çünkü bu yıl bize sık sık e, yengeç burçlarına hastalık görünüyor. Umarım e, tehlikeli bir şey olmaz. Evet, bakalım. Meleklerin gücü tarot kartlarımız bize neler söyleyecek? Bir uyanış var dedim. Evet, sık sık gelen haberler aynı değnek sekizlisi Gabriel, e, pardon e, haber, orada değnek sekizlisi, burada da değnek altılısı. Çok güzel bir haber alıp uyanıyorsunuz. Seviniyorsunuz. E, bu haber beklediğiniz bir haber e, ya da e, hani umudunuzu kestiğiniz bir haber. Belki uzun zamandır bekliyorsunuz ama gelmiyordu. Tamam dediniz, bitti, gitti artık. Ee, ki burada ölünün dirilmesi, karar kartı, mahkeme kartı. Burada öldü, bitti, gitti dediğiniz bir şey gerçekleşiyor. Tebrikler, harika bir iş çıkarttınız. Bir sonraki projeye geçme zamanı, ödül, burs veya terfi diyor. Sevineceğiniz bir haber kapınızda her an e, çalabilir diyorum. Evet, değnek ikilisi, beklemeniz gerekiyor. Bir kez daha yatak çıktı. E, demek ki niyetinizle ilgili beklemeniz gereken bir zaman var. E, bu sizi sıkan, üzen bir olaysa bekletmeye alın diyor size. E, beklemeniz gerekiyor. Sonradan demek ki e, daha iyi gerçekleşecek. Mikail dörtlüsü, yani kılıçların dörtlüsü, sizin meditasyonla kazanılan, sessiz meditasyonla kazanılan içgörüler ara vermeye veya daha çok uykuya ihtiyaç duyma, stresten uzak durmaya çalışın <clears throat> diyor. Ee, <clears throat> evet, gerçekten e, bu ara dinlenmeye e, ihtiyaç var. Zaten ister istemez dinlenmek zorundayız, beklemek zorundayız. Çünkü e, biliyorsunuz pandemiden dolayı her yer kapalı, her şey kapalı. Ama zamanı gelince harekete geçilecek. E, stresten de uzak durun diyor. E, bu ara benim için de çok stresli bir zaman.
Evet, umarım her şey güzel olur. Huzursuzluk, uykusuzluk var. Bir şeylere soğuk bakıyorsunuz. Kılıçlar e, dokuzlusu e, ve Mikael Kral, Kraliçesi çıktı. Yani kılıçların kraliçesi. Şu ara mantık çalıştırıyorsunuz. Ne yapacağınızı tam olarak biliyorsunuz diyor. Deneyimlerden yararlanma, ilişkilerden ziyade kariyer zamanıymış. Bakın şu ara ilişkiden çok kariyere belki önem veriyorsunuz. Gelecek e, belki korkunuz var, gelecek sıkıntınız var. E, gelecekte neler yaşayacaksınız onu merak ediyorsunuz. Ama bir kez daha diyor ki dinlen e, ve e, kılıç ikilisi, Mikail'in ikilisi, e, kafanızda kuşkular var, düşünceler var, e, ne yap ne yapacağınızı bilemiyorsunuz, karar veremiyorsunuz. Bir karar, karar verebilirseniz her şey daha iyi olacak. Bir sorunu aşırı analiz etmek, bir uzlaşma yolu bulmak diyor. Şu ara kendinizi belki de yiyip bitiriyorsunuz. Kafanızda ikilemler var. E, konunuzla ilgili ne olacağını bilmiyorsunuz. Ama diyor ki bir ara ver, dinlen. E, bir yol mutlaka bulunacak. E, İnşallah bulunur diyorum. Bu arada bir değnek kralı, e, ne dedim, bu enerjide olabilirsiniz ya da böyle bir insan hayatınızda rol oynuyordur. E, buna söylenen sözler var ya da bu kişiden gelen haberler var. Mikail e, yaveri, yani kılıçların yaveri. Heyecan verici yeni bir mücadele başarmak için gereken her şeye sahipsiniz diyor. Sözleşmeleri veya belgeleri dikkatlice inceleyin. Yani e, burada bir anlaşma vardı, bir sözleşme imzalanacak, bir şeye karar vereceksiniz ama diyor belgeleri iyi inceleyin, uyanık olun. Ee, ondan sonra bir değişim var hayatınızda, yola çıkış var, evet müjde var. Bakın ya uzaktan e, hiç beklemediğiniz bir insan gelecek e, ya da çok güzel bir haber alacaksınız. E, Rafael ası, yani kupaların ası, yeni ve olumlu bir duygusal deneyim, doyurucu romantik ilişkiler, derin ve kalıcı ruhsal kavrayışlar diyor. Kesin hayatınızda bir müjde var. Yani bir müjdeyle e, bir e, yol değişimi, bir e, yola çıkış, bir e, belki bilinç değişim, belki iş değişimi, artık sizin için neyse bilemiyorum.
Müjde var çünkü e, sık sık haberleriniz gelecek. Bu haberleri belki de uzun zamandır beklediniz, gelmedi. E, tılsımların yedilisi, e, elinizdekiler yetmiyor, beklemedesiniz, her şey ağır gidiyor. Ama diyor ki akıllı bir yatırım yaptınız, sabırlı olun. Sevmez, e, semeresini almayı bekleyin. İlerlemenizi değerlendirin ve bir sonraki girişiminiz için planlar yapın diyor. E, haberler gelecek, artık uzun zamandır beklemede olduğunuz haberler size geliyor. E, akıllı bir yatırım yapmışsınız, semeresini alacaksınız ve sürpriz gelişmeler var e, bu bekleme sonunda. Evet, bakalım kılıç yedilisi neymiş? Ee, bir şeyler yapılıyor sizden, belki bir şeyler saklanıyor, belki bir şeyler kaçırılıyor, belki arkanızdan e, yalanlar söyleniyor. <clears throat> Buna karşı söylenmeleriniz var, sinirlenmeniz var, sinirleniyorsunuz. E, arzularınızın peşinden gidin diyor. Her tür meydan okumaya hazırsınız, heyecan ve macera e, fırsatı. Hani ne olacaksa bir an önce olsun istiyorsunuz. Ee, bir şeylerin ters gitmesinden çok rahatsızsınız diyorum. Söyleniyorsunuz. Ee, belki hak etmediğiniz sözler duydunuz daha önce. Yine aynı şeyleri yaşamaktan korkuyorsunuz. Niyetinizle ilgili e, belki daha önce yaşadığınız acıları, sıkıntıları e, yaşamak istemiyorsunuz ve savunmaya geçmişsiniz. Korkuyorsunuz. Aynı şeyleri mi yapacaklar, ben aynı şeyleri mi yaşayacağım, aynı olumsuzlukları diye. Daha önce hak etmediğim şeyler yaptılar, konuştular e, gibi. E, kararlılığını korumak ve ilerlemek, her olasılığa hazır olmak, çevreci aktivit, aktiviteler diyor. E, bir süre demek ki e, çevreci aktiviteler yapmanız gerekiyor. E, bakış açısı <clears throat> bir şeyler ters dönmüş. Asılan adam e, burada. E, eğer sağlığınızda bir sorun varsa ameliyat olmanız gerekebilir. Bu kartta onu ifade ediyor. Asılan adam ameliyat, sağlıktaki sorunda e, bir ameliyat geçirmeniz gerektiği konusunda uyarıyor. E, o anlamada geliyor ama e, bekleme süreniz ise bir süre daha bekleyeceksiniz gibi gel geldi. Belki bir süre e, hastalık devam edecek. Daha iyi bir yol var. Düşünmek ve durumun iç yüzünü kavramak için ara verin, farklı olmaya göze alın. Sağlık sorununuz olacak diye bir şey yok illaki. Sorununuzla ilgili e, demek ki biraz daha beklemeniz gerekiyor çözüm bulabilmek için.
Evet, bakalım e, Yunus kartlarımız ne diyecek? Büyük hayal kur diyor. Kendinle ilgili küçük düşünceleri bırak, kendini başarırken gör diyor. Ee, yani büyük düşünün mutlaka. Evet. Sabredin, bakın sizin için çok büyük bir hazine var. Hazine sandığı, mucize. Talih kuşu sana beklenmedik şekilde yeni bolluk getiriyor diyor. Bu yıl zaten yengeçlerin yılı olacak. Bolluk onlarla beraber diyorum. İnşallah. Ee, İnşallah diyorum. Evet, bakalım enerjimiz nasıl olacak bu ay. Çok sevindim. Dünya kapıları açılıyor yengeçler, sevgili yengeçler. Dünya kapıları açılıyor. Hadi bakalım bu yılki, bu e, ayki enerjimiz hep bu yılki de, nereden takıldı bilmiyorum. Dilime dolandı bu yılki. Bu yıl böyle de olsun inşallah. İnşallah böyle olur bütün yıl. Dünya kapıları açılır. Evet. Zaten e, Şubat sonuna doğru yengeç burçlarının hayatı gerçekten beklenilenler e, gerçekleşecekmiş. Evet. Çocukluk, masumiyet diyor. Belki böyle bir hayat sürmek istiyorsunuz. Sakin, doğada, deniz ya da göl kenarında, e, çiçekli, güzel ormanlık bir yerde olmak istiyorsunuz belki de. Belki bu yaz aylarında böyle bir şey olabilir. E, masumsunuz, temiz kalplisiniz e, diyor kehanet kartımız. Evet, geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hep de olun. Kendinize gerçekten çok ama çok iyi bakın.
Sağlığınıza çok dikkat edin. Ee, kanalımıza da abone olmayı ihmal etmezseniz e, biz çok memnun edersiniz. Emeklerimizin karşılığı olarak. E, ayrıca e, zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler Fesiha Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ayrıca benim kanalıma da e, abone olursanız çok sevinirim. Benim kanalımda Fesiha Tarot Kehanetleri. İkisinin de linkini videoların altına bırakıyorum. Ee, yani kızımın e, bu kanalın gayet iyi takipçisi var. E, hep hatırlatma yapıyorum. Buradan da bana e, takipçi olursanız çok sevinirim. Benim de takipçilerim artar. E, minnettar kalırım size. E, evet. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.